Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım erken çekimde bu hafta neler var hep birlikte görelim. Şöyle üçlü kesim tahtaları var arkadaşlar. Şu şekilde üçlü olarak satılıyor. Bunların fiyatları 219 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle gayet güzelmiş arkadaşlar. 3 farklı boyu var. Boyutları. Ve burada da şöyle kahvaltılık setleri var. Onu da göstereyim. Fiyatları 149 lira bir fiyatı var. Ve şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar altılı olarak satılıyor. 7 parçadan oluşuyor. Fiyatları 149 lira bir fiyatı var. Gayet güzelmiş. Böyle çerezlik ve kahvaltı olarak kullanılır. Çok güzel. Ama bunlar böyle cam değil arkadaşlar. Mika oluyor. Bilginiz olsun. Evet, burada da şöyle sabunluklar var. Onu da göstereyim. Şöyle askılı sabunluklar. Şöyle görselde olduğu gibi bu şekilde olacak. Fiyatları ise bunların 129 lira bir fiyatı var. Şöyle saklama kapları var. Hobby Life markasının. Fiyatları 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da yine böyle vakumlu ikili saklama kapları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların da 85 lira bir fiyatı var. Evet, bunlar da şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde bunlar da fiyatları da 85 lira. Ve burada da yine böyle yedili saklama kapları var. Bunlar da 155 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş ve burada şu şekilde rattan sepetler var. Bunların da fiyatları 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada da böyle daha farklı, daha kalın, daha şekli farklı bir sepet var. Fiyatı ise bunda 85 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle altılı fincanlar var. Onu da göstereyim. Bunlar da Boriskat şu şekilde fincanlar. Fiyatları 119 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve çay bardakları var. Paşabahçe'nin altılı. Bunların da fiyatı 89 lira. Ve burada da şöyle Boriskat çay bardakları var. Bunların da şekli şu şekilde çok hafif. Şu şekilde çay bardakları. Fiyatları 159 lira. Bir fiyatı var bunların da. Ve bakalım başka şöyle de Borisikat bardaklar var. Kare oluyor bunlar da. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var. Fresh presler var. Herevin markasının. Bunlar da 350 Cc çapında, fiyatı ise 85 lira. Ve burada da espresso fincanları var. Bunları da göstereyim. Fiyatları ise bunların 19 lira bir fiyatı var ve meşrubat bardakları var Lav markasının. Bunlar da 370 cc çapında şu şekilde. Fiyatları ise bunların 22 lira. Ve burada şöyle su bardakları var. Desenli Lav markasının. Lav markasının bu haftaki değişik ürünleri geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle farklı desenlerde fiyatı 25 lira ve tatlı kasesi var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise bunun da 19 lira 90 kuruş bir fiyatı var ve burada da Pak Seramik'in şöyle pasta tabakları var. Bunların da fiyatları 35 lira. Bunda tabii böyle farklı desenleri var. Onu da göstereyim. Böyle çok güzel böyle desenleri var arkadaşlar. Ve bakalım şurada da muklar indirimdeymiş. Kılıflı oluyor bunlar da. Fiyatları 100 liradan 75 liraya düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve cam kavanozlar var. Bunlar da şu anda fiyatı 49 lira. Bunlar da 1600 litrelik oluyor. Şöyle sürahiler ve kavanozlar şu şekilde göstereyim. Bunların da tabii fiyatı 49 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle desenli termoslar var. Fiyatları ise bunların 85 lira bir fiyatı var bu şekilde ve burada da çelik termoslar var. Onu da göstereyim. Evet, bunlar matara, pardon, çelik termos şu anda yok. Şöyle mataraları göstereyim. Bunların farklı çeşitleri var. Fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Ve burada daha küçük boy şu şekilde de termos çeşitleri var. Fiyatları ise 65 lira bir fiyatı var ve burada şöyle saklama kabı var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şu anda A101'lerde indirime girmiş arkadaşlar. Fiyatları 59 liradan 44 lira 25 kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, burada da şöyle kaşıklı baharatlıklar var. Bunlar 500 cc çapında şu şekilde. Fiyatları ise 39 lira. Ve burada çok amaçlı deterjan erzak kapları var şu şekilde. Bunlar da şöyle kapakları da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle derecesi de var zaten. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var. Desenli tabaklar var arkadaşlar şu şekilde. Fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var. Boyları değişiyor. Şöyle hangisini alırsanız alın böyle fiyatları 49 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim.
Tane fiyatı 49 lira. Kasesi, küçük tabağı ve daha büyük tabağı var. Ve burada da bakalım şöyle kayık tabaklar var. Bunlar da yeni yıl için fiyatları 35 lira bir fiyatı var. Şöyle farklı modelleri var tabii ki. Bakalım başka. Evet, iki farklı deseni vardı. Ve burada da şöyle borosikat var. Üçlü olarak satılıyor. Bunlar da fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Her biri 200 cc çapındaki borosikat kupa bardakları. Nero markasının şöyle tavaları var. Onu da göstereyim. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Biri 18, en küçük boyu 18, 22 ve 26 santim çaplarında. Şöyle arka kısmını da göstereyim sizlere. Fiyatları ise 499 lira bir fiyatı var ve sızdırmaz saklama kapları var. Bunlar da şöyle üçlü olarak satılıyor. 2 adet aynı boyda ve şöyle bir tanesi daha basık duruyor arkadaşlar. Şu alttaki, pardon üstteki fiyatı ise bunlar 65 lira. Şöyle kapak renkleri değişiyor. Kırmızı olan da var aynı şekilde. Ve burada Luminak markasının şöyle yemek tabakları var. Fiyatları ise bunların 49 lira bir fiyatı var. Şöyle beyaz ve siyah renklerinden oluşuyor. Ve Luminak markasının şöyle derin tabakları var. Bunlar da aynı şekilde 49 lira bir fiyatı var. Ve Luminax'ın şöyle renkli tabakları da geldi. Fiyatları ise bunlar da aynı şekilde 49 lira bir fiyatı var. Şöyle de göstereyim. Yeşil renkleri de var. Gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle metal süzgeçler var. Üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 159 lira. Bir fiyatı var. Şöyle kırmızı renkte olanı da var. Bunların dediğim gibi fiyatları 129 lira ve borosikat demlik var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 219 lira. Şu anda kapağını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Bunlar bu haftanın ürünleri oluyor. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle el maskeli sepeti var. Bunun da fiyatı 249 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, Luminak markasının şöyle fırın kapları var. Opal fırın kapları şöyle. Fiyatları ise bunların 99 lira bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar adet fiyatı. Evet, burada da şöyle çay bardakları var. Bunlar bayağı değişik arkadaşlar. Şöyle çıkarıp sizlere göstermek istiyorum. Fiyatları ise 159 lira. Bunlar 110 cc çapında altılı olarak satılıyor.
Ve şöyle bir açabilirsem. Evet, bu şekilde çay bardakları arkadaşlar. Gerçekten de çok değişik böyle çay bardakları. Fiyatları ise 159 lira. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor. Çok güzel ürünler ve burada da Fresh Press var. Bunlar da 600 milimlik oluyor. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var. Bunlar da gerçek güzelmiş ve şöyle cam sıvı sabunluklar var. Fiyatları 59 lira bir fiyatı var. Evet, burada da tekli Kütahya porselenin tekli porselen tabakları var. Fiyatları ise bunların 49 lira bir fiyatı var ve şöyle servis tabakları da aynı şekilde. Burada da Keramika markasının kase çeşitleri var. Şöyle 3 farklı renk seçeneği, fiyatı 39 lira ve şurada da farklı olanı var arkadaşlar. Cerem markasının. Bunların da fiyatı 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve burada Luminax'ın opal siyah şöyle kasesi var. Bayağı büyük. Bu da 27 santim çapında. Fiyatı ise 99 lira bir fiyatı var. Ve Luminax'ın şöyle de fırın kabı var. Bu da 22 çarpı 20 16 santim çapında. Şöyle fiyatı ise bunun 99 lira bir fiyatı var. Bunlar da güzelmiş ve cam sosluklar var. Fiyatları bunlar 12 lira. Bir de şöyle olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde olanı da var arkadaşlar. Böyle. Fiyatları da dediğim gibi 12 lira bir fiyatı var ve espresso bardakları var. Bunların da fiyatları şu anda göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Şu anda fiyatı göremedim. Ve burada da şöyle kahve yanı bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da Paşabahçe'nin şu şekilde, fiyatları ise 249 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş ve Paşabahçe'nin şöyle kaseleri de var. Onu da göstereyim. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise 179 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş ve Boriskat set var arkadaşlar. Şöyle pipetli. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle. Evet, burada da La markasının üçlü meşrubat bardakları var. Fiyatı 89 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle tepsi çeşitleri var. Fiyatları ise 69 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Var. Onu da göstereyim. Bunlar da bu şekilde iki farklı çeşidi var çünkü. Fiyatı ise bunlar da aynı şekilde 29 lira bir fiyatı var ve burada da saklama kapları var. Bunlar da kurşun asker ve bu şekilde çiçekli olanları var. Şöyle Şöyle kurşun askeri de göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 29 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Lav markasının kavanozları var. Bunlar da şöyle bir göstereyim. Evet, bu da ne kadarmış? 1 litrelik oluyor. Fiyatı ise bunun 45 lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle 1400 cc çapındaki şöyle olanı da var. Daha büyük boy. Fiyatı ise 55 lira ve bunun böyle çiçekli olanı da var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 45 lira. Bunlar da 55 lira. Evet, burada da Lan markasının şöyle büyük saklama kapları var. Bunlar da 1490 cc çapında gri kapaklı. Bunlar da gayet güzelmiş. Fiyatı 79 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle çiçekli olanı var. Onu da göstereyim. Bunların da fiyatları 59 lira 800 cc çapında ve burada şöyle iki farklı desenli şöyle bir göstereyim sizlere bu şekilde. Bunların da fiyatları 39 lira bir fiyatı var. Bunlar da kurşun asker şöyle şekilleri var. Şöyle yeni yıl ürünleri bunlar arkadaşlar. Ve burada şöyle Lam markasının aynı şekilde bununla şu gri ile aynı şekilde oluyor. Fiyatları 59 lira ve kırmızı kapaklı olanı var. Bu böyle sadece kırmızı kapaklı. Fiyatları ise 79 lira. Ve Lam markasının şöyle 260 cc çapındaki şöyle bir göstereyim. Çerezlik var. Fiyatı ise 29 lira bir fiyatı var. Bunlarda tek desenleri var bu şekilde ürünler. Ve burada da yine böyle göstereyim La markasının 360 cc çapındaki şöyle kısa bardaklar var. Bunun da tabi böyle iki farklı desenleri var. Dediğim gibi şöyle iki farklı desenleri. Fiyatları 39 lira ve meşrubat bardakları var. Onlar da bu şekilde. Fiyatları ise bunların meşrubat bardakları 49 lira bir fiyatı var ve kahve yanı bardakları var. Bunlar da dediğim gibi şöyle iki farklı desenleri var. Fiyatları ise 29 lira ve La markasının bu şekilde bir meşrubat bardakları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var ve La markasının şöyle de göstereyim sizlere. Evet, bunlar da farklı böyle bardaklar var. Bunların da fiyatı 89 lira ve La markasının kapaklı şöyle kurşun asker ve bey ve beyaz Şöyle çiçekli. Bunlar da kavanozlar. Şöyle kapaklı şişe. Fiyatı ise 75 lira. Bunun da şöyle kurşun asker olan konsepti de aynı şekilde var. Bu şekilde bunlar arkadaşlar. Ve burada da çay bardakları var. İki farklı çeşidi var. Bu İrem serisi oluyor. Onu göstereyim sizlere. Paşabahçe'nin şu şekilde altılı olarak fiyatı 89 lira bir fiyatı var ve burada böyle Paşabahçe'nin, Galata'nın şöyle çay bardakları var. Fiyatları ise 109 lira bir fiyatı var. Ve Paşabahçe'nin şöyle altılı kaseleri var. Onu da şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim sizlere. Fiyatı 179 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle kaseler var. Keramika markasının şöyle fiyatları ise bunların evet pardon, bunların Cerem'miş ismi, markası pardon. Fiyat 42 lira 50 kuruş. Ve burada da şey Keramika'nın var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da böyle gri, şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatı 39 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle kupa bardakları var. Fiyatları ise 39 lira bir fiyatı var. Bunlar da şöyle 3 farklı renk seçeneği var. Onu da göstereyim sizlere. Ve burada şöyle mavi tonlarında olanı da var. Bunlar da kurşun asker bey. Bu şekilde ürünler. Ve burada da şöyle kavanoz var. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Bunlar da yeni yıla özel şöyle. Fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var. Ve şöyle tuzluklar var. Paşabahçe'nin ikili tuzlukları. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da boncuk kaseler var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 22 lira bir fiyatı var ve 3 ayaklı şöyle kaseler var. Bunlar da gerçekten güzelmiş. Şöyle farklı desenleri var mı? Şöyle şekilli, farklı şekilleri. Fiyatları ise bunların da 17 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle tavan sahan var. İkili olarak satılıyor. Fiyatları ise 529 lira bir fiyatı var. Şöyle gayet güzelmiş. Esenmo markasının şekilde ikili olarak satılıyor ve Cem markasının şöyle ezme tenceresi var. Granit oluyor. Fiyatları 549 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle Arzum markasının tost makinesi var. Fiyatı 1499 lira bir fiyatı var ve burada da Kiwi markasının termoslu filtre kahve makinesi var. Fiyatı ise 549 lira bir fiyatı var ve Kiwi markasının English Home'ninmiş pardon. Şöyle evet, bunun fiyatını göremedim arkadaşlar. Fiyatı değilmiş. Bu kahve makinenin fiyatı. Şöyle English Home'nin blender seti varmış ve saç kurutma makinesi var. Bunun da fiyatı bakalım. Evet, bunların fiyatı şu anda görünmüyor arkadaşlar. Ve burada Kiwi markasının su ısıtıcısı var. Bunun da fiyatı 249 lira bir fiyat var. Burada da Arzu markasının multi blender seti var. Fiyatı 1999 lira bir fiyatı var. Flimer markasının dik süpürgesi var. Fiyatı 1099 lira bir fiyatı var. Bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle lavanın bu şekilde döküm sahanı var. Bu da 20 santim çapında. Şu şekilde fiyatı ise bunun 649 lira bir fiyatı var. Evet, burada tenceresi de var. Fiyatı ise 1445 lira. 1450 pardon, 1450 lira. Ve burada da lavanın şöyle döküm tavası var. Bunlar bayağı ağır ürünler arkadaşlar. Almakta zorlanıyor insan bu şekilde. Bunun da fiyatına bakalım. 28 santim çapında fiyat 699 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle altılı meyve bıçakları var. Rock markasının şu şekilde. Fiyatı 59 lira. Bunun tabi böyle farklı desenleri var. Şöyle renkleri pardon. Şöyle renk şu şekilde de renkleri var. Gayet güzel renkleri ve saklama kapları var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle küçük oluyor bunlar da. Şu şekilde arkadaşlar, en küçük boyu böyle. Fiyatları ise bunlar da 59 lira bir fiyatı var. Çatal kaşık seti var. Bebekler için bu şekilde. Bunların da fiyatı 29 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var. Bunların da fiyatı 25 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kulplu sepetler var. Bunlar da 7 litrelik oluyor. Şöyle Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Evet, bunları da şöyle yakından bir göstereyim sizlere. Bu şekilde ürünler arkadaşlar. Bunlar böyle 7 litrelik oluyor. Ve burada da şöyle katlanır ürünler var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 39 lira bir fiyatı var. Ve burada da bu şekilde bir sepet var, katlanır. Bunlar da fiyatları 39 lira bir fiyatı var. Kek kalıpları var. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 179 lira. Bir de şöyle olanı da var arkadaşlar. Dikdörtgen olanı ve emaye şöyle tepsiler var. Pardon, bu emaye değilmiş. Tepsi çeşitleri. Bunda metal, fiyatı 99 lira bir fiyatı var ve emaye tepsiler var. Şöyle de metal kek kalıbı var. Fiyatları 99 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve emaye şöyle tepsiler var. Onu da göstereyim. Fiyatı ise 199 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle termos var. Bu da bayağı büyükmüş. 1,5 litrelik kapasitesi, fiyatı 219 lira bir fiyatı var. Ve oyuncak prizma var. Prizmi şöyle fiyatı ise bunun 24 lira 50 kuruş. Ve burada saklama kapları var. Altılı parçadan oluşuyor. Fiyatı 89 lira ve burada da yine saklama kabı var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatı 65 lira bir fiyatı var ve burada şöyle metal dekoratif mini ürünler var. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle kaşıklı baharatlıklar var. Fiyatları 12 lira bir fiyatı var. Ve burada da Luminak markasının tabak çeşitleri var. Fiyatları 49 lira. Şöyle çukur tabakları var. Bakalım başka neler varmış. Şöyle beyaz renkte ve şöyle göstereyim. Bu renkleri de göstermek istiyorum. Bu şekilde de renkleri var. Pasta tabakları ve burada şöyle servis tabakları var. Fiyatları 49 lira bir fiyat var ve burada kaseleri de aynı şekilde fiyatları 49 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kaseler var arkadaşlar. Paşabahçe'nin fiyatları 22 lira bir fiyatı var. Ve burada da şu şekilde evet, bu da böyle bir tereyağlık, fiyatı ise bunun 15 lira bir fiyatı var. Bu şekilde ve silikon servis setleri var. Şöyle fiyatları 279 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet, Cem markasının şöyle Nero markasında doğrusu şöyle tencereleri indirimde. Basık tenceresi 24 santim çapında 400 liradan 300 liraya düşmüş. Ve derin tenceresi de aynı şekilde şu anda indirimde. Fiyatları ise 400 liradan 300 liraya düşmüş.
Burada da katlanır metal kürek seti var. Fiyatı ise 159 liradan 100 liraya düşmüş ve şu şekilde de bahçe seti var arkadaşlar. Üçlü, fiyatı 119 liradan 100 liraya düşmüş. Radyatör şu şekilde antifizi, bunun da fiyatı 139 liradan 100 liraya düşmüş. Ve Paşabahçe'nin şöyle dikdörtgen borcamı var. Fiyatı 129 liradan 100 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.